on beş Aralık iki bin yirmi dört Pazar, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir programının ikinci altısını yorumlayacağız. İzmir'deki tüm koşu yorumları, Adana programındaki dokuz koşunun detaylı yazılı yorumları ve altılı şablonlarının tamamı WhatsApp üyelerine yazılı olarak gönderilecektir. İzlemeye vakti olmayanlar ve güncel bilgilerle hazır şablonları isteyenler WhatsApp hattımıza katılabilirler. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımız her zaman açıktır. Yıl sonu uygun fiyat kampanyası devam etmektedir. Ekleyip bilgi isteyebilirsiniz. Şimdi İzmir programındaki yorumlarımıza geçelim. Dördüncü koşu. üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı handikap on beş yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda beş numaralı Dubai Express'in son işini çok beğendik. Son yarışı da kıymetli olan bu isimde bugün takı değişikliği olacak. Kapalı gözlük takısından yoksun bir şekilde yarışmaktan etkilenmezse bizce kazanmaya yakındır. Net favorimizdir. yedi numaralı Son of the Sea bugün önde boş kalacak. Çok boş kalmasa da kendi temposunda liderliği alıp az farkla düzlüğe önde çıkabilir. Nevzat'ın da katkıları ile gelecek ataklara cevap verebileceğini düşünüyoruz. İhmal etmemek lazım. sekiz numaralı Toxet to the Moon, bir numaralı Tirol Hope, dört numaralı Hoeyon ve üç numaralı Golden Fairy de sağlam kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız beş, yedi, sekiz, bir, dört, üç şeklinde oldu. Beşinci koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı maiden yarış, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bölünen maiden'ın bu ayağı oldukça zor geçecek. Son koşuda ön planda tuttuğumuz birkaç takip atımız varken bu koşuda kötü koşar diyebileceğimiz çok az isim var. bir numaralı Ahu Ata son yarışında buradaki rakiplerinden sekiz numaralı Güçlü Rüzgar'ı ve üç numaralı Arlinhan'ı geçmişti. Fakat çok da farklı bir kısrak olmadığını belirtelim. Yani değişen koşullarda o rakipleri bugün daha iyi koşabilir. Bugün bu üç ismi öncelikle yazalım.
on bir numaralı Şayeste Tay her zaman iyi koşması beklenen bir isim. Bugün Mir Bilgin'den dolayı şansı artıyor. yedi numaralı Gönen Rüzgarı takip atımızdır. Bugün kesinlikle üst sıraları zorlayacağını düşünüyoruz. İyi hazırlanan iki numaralı Altınay Tay ve dokuz numaralı Has Ceylan'da tüm kuponlarda olsun. Daha geniş kuponlar, dört numaralı Boleyn, beş numaralı Ekder Kız ve on numaralı Sadık Kızıma da şans verebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, sekiz, üç, on bir, yedi, iki, dokuz, dört, beş, on şeklinde oldu. altıncı koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı kısa vade dokuz yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda yarışın süratli tempoda başlamasını bekliyoruz. Liderliği muhtemelen Gözde'nin Bulutu alacaktır. Turbo King ve Yaşar Bey de süratli isimlerdir. Gözde'nin Bulutu'ndan liderliği alamasalar bile yarışı süratlendireceklerdir. iki numaralı Gürbüz Tay aralıklarla koşan grup seviyesinde bir at. Burada rakipsiz kalıyor diyebiliriz. Gidişat bile lehineyken bu gruba geçilmemesi gerekir. Günün net bankosu olarak yazılabilir. yedinci koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap on beş yarış, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. bir numaralı Berit son yarışını gösterişli kazandı ama bugün kilosu biraz daha ağır olacak. Ayrıca yarış ağır tempoda başlayacağı için en geride beklemek işini zorlaştıracaktır. Rakipleri arasında öne erken düşecek isimler var ama bu yarışta taktiksel hamleler işin seyrini değiştirebilir. Beklemediğimiz bir atın güzel bir taktikle kazandığını izleyebiliriz. Kilo farklarından dolayı da çok fazla riske girmemek lazım. yedi atı ayrımsız yazalım ve bu ayağı kapatalım. sekizinci koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı üç yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır.
Bu koşuda yarışın biraz süratli başlayacağını düşünüyoruz. Liderliği isteyecek olan atlar üç numaralı Latif Ağa ve iki numaralı Mancunian Bedi'dir. İkisi de ısrarcı olacak ve tempoyu yükselteceklerdir. Biz dört numaralı Remziye'nin oğlunun hem yarışlarını hem de son idman görüntüsünü çok beğendik. Öndeki atları iyi takip edip yerinde yürüdüğünde kazanmayı başaracağını düşünüyoruz. Bizce yarış içerisinde trafik sorunları gibi aksilikler yaşamazsa bugün kazanacaktır. dört numaralı Remziye'nin oğlu sizlere önereceğimiz bankomuzdur. dokuzuncu koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı maiden yarış, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. yedi numaralı Gök Zümrüt ve üç numaralı Cavidan Sultan son yarışlarında aynı koşuda start aldılar. Biri ikinci, diğeri beşinci oldu. Biz her ikisinden de iyi bir yarış bekliyorduk. Gök Zümrüt'ün bugünkü avantajı Gökhan Kocakaya olacak. Cavidan Sultan ise hafifleyen kilosundan dolayı bugün iyi koşacaktır. İkisini de öncelikle kuponlara işaretleyelim. iki numaralı Boyoz Kız iyi koşup kazanamamaya devam ediyor. Yıl sonu dolayısıyla bu tip formda atlar kuponlarımızda bulunduralım. Potansiyeli yüksek olan on iki numaralı Yurtsevil ile takip atımız on bir numaralı Yazar Mısın Beni de bu koşudaki sigorta atlarımızdır. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız yedi, üç, iki, on iki, on bir şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Tüm koşu yorumları ve altılı şablonlarını almak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklesinler. Güncel bilgilerle donatılmış altılı şablonlarımız yarış günü üyelerimize gönderilecektir. Herkese bol şans dileriz.